Şevket Bey, doğrusunu söylemek gerekirse önce sirozdan şüphe etmiştim.
Siroz mu?
Ama muayene sonunda siroz belirtisine rastlamadım.
Ben sana demiştim Suzan. Gördün mü? Karaciğerim sapasağlammış. <laughs>
Siroz belirtisi yok diye karaciğeriniz sağlam sayılmaz. Bugün tıbbın tespit ettiği yüz yirmi çeşit karaciğer hastalığı var.
Yüz yirmi çeşit mi?
Evet.
Üf.
Vay vay vay. Hiç bilmiyorduk ya.
Bunlardan biri sende mutlaka vardır Şevket.
Türkiye'de karaciğer hastalıklarından yılda kaç kişi ölüyor biliyor musunuz?
Kaç kişi?
yirmi beş bin kişi.
Yirmi beş bin kişi ha. Ay Allah'ım sen koru.
Amma da tehlikeliymiş ya.
Özellikle hepatit B ve C türleri.
Bir tedavisi yok mu bunların?
Var tabii de birçok insan bu virüsleri taşıdığından haberdar değil ki.
E böyle olunca da tedavi için geç kalınıyor herhalde, değil mi?
Maalesef.
Yazık ya.
Aslında bu konuda çaresiz değiliz. Turk Karaciğer Vakfı, karaciğer hastalarına yardım etmek amacıyla kuruldu.
Çok iyi olmuş.
Birçok iş adamı, doktor ve sanatçı bu vakfın kurulmasına destek oldu.
Sağ olsunlar.
Ben de vakfın bir üyesiyim. Hastaları muayene ediyor, virüs taraması yapıyoruz. Korunma yollarını öğretiyoruz.
Siz de sağ olun doktor hanım.
Bir şey öğrenmek istiyorum doktor hanım. Bu hepatit midir nedir? Onun aşısı varmış değil mi?
Var var.
O zaman herkes aşı yaptırsın, olsun bitsin.
Maalesef halkımız bu konuda bilinçli değil. Onun için hepatit aşısı yasal mecburiyet haline getirilmeli diyoruz.
Tabii ya, mecbursun deyince herkes gider aşı olur.
Ama böyle bir yasa yok. Sonra da yılda yirmi beş bin ölüm.
Çocukları da aşı yaptıralım Şevket.
Bravo Suzan, seni bir kere daha takdir ettim.
Neden Şevket?
Doktora gidelim diye tutturmasaydın, bütün bunları öğrenemeyecektik.
Ya.
Keşke herkes sizin gibi düşünse.
Evet. Hepatit testiniz negatif. Aşı olabilirsiniz.
Peki pozitif çıksaydı olamayacak mıydım yani?
Pozitif çıksaydı virüsü taşıyor olacaktınız. O zaman da aşı yapılamazdı.
Aman neyse, çok şükür negatif.
Aşıyı şimdi mi yapalım?
Aman yap da kurtulayım Bahadır'cığım. Suzan aşı olmadık bir sen kaldın diye başımın etini yiyor.
Tamam.